Fethiye Yörük Türkmen Derneği'nden Sayın Bayram Boğa ve Ümmü Gülsüm Çelik sizlere bir küçük gösteri yapacak.
Oo, Bayram
Ey!
Oo, Bayram
Kim öyle o bağıran? Sağır mı orla senin karşında? Ey!
Köpeğin hoştu.
Köpeğe hoş değil mi? Ola köpek kara kakla koyunla gitti ya.
O zaman ben geliyorum.
Gel gel Molla Ahmet sen mi o? Gel bakalım oraya.
Benim Bayrama, benim.
Hoş geldin arkadaş, safa geldin. Gel bakalım oraya.
Hoş bulduk Bayrama, hoş bulduk.
Oraya dengil bakalım bir. Hayrola Molla Ahmet, sen Mollalara pek gelmezdin. Nahal oldu da geliverdin sen buraya.
Hayırdır Bayrama, hayırdır. Biz hayır için geliyoruz her şeyde.
Pek hayıra benzemiyor senin işe. Hadi bakalım bu millet şahit olsun.
Allah'ın izniyle senin kızı Gülsüm'ü istemeye geldim. Yaşı kaçtır bunun?
Gülsün istemeye geldin mi?
Doğrudur, Gülsüm'ü istemeye geldim.
Ola kuzu götürdüm, bir tek kız çocuğu var elimde. Onu veren de ben nereye açıkta mı kalan? Tam Hıdırellez'den sonra ben yaylaya göçeceğim arkadaş. Enden de Allah.
Ulan yaşı kaç yani evlenme zamanı gelmedi mi?
Ha, yaşını mı soruyorsun?
Evet.
Tam Kıbrıs'a havadan, karadan, denizden zapradığımızda, barış için zapradığımızda 3-4 yaşlarındaydı. Hesabını bu millet yapsın.
Ulan arkadaş ben cahil adamın endenin hesabını ne ben? Ender 40'a varmış ha.
40'a varmış mı? 40'a vardıysa koca yokmuş da değil ha.
Evet.
Neyse arkadaş, seni herhalde senin çanağın günde.
Evet.
Hem de senin dediğin iş benim yapabileceğim, benim bileceğim bir iş değil. Kız çocuğuna bir soralım bakalım. Kızım, kızım.
Sor bakalım benim İbrahim'e istiyorum ben bunu.
Ha, Filinte İbrahim'e mı? Tamam, tamam.
He İbrahim'e.
Gülsün. Aa Gülsün. Kızım Gülsün. Bu Molla Ahmet dayı seni Filinte İbrahim'e istiyorum, halledelim. Kızım sen dilini mi yuttun ya? Molla Ahmet, kız çocuğunun gönlü yok arkadaş. Sen yitiğini başka kapıdan ara. Kusura bakma, başka bir işin olursa gene gel, olur mu?
Ne yapalım arkadaşım? Turşusunu kur. Ne diyen başka?
Hayırlı akşamlar arkadaş.
Hayırlı günler arkadaşım.
Turşu kurarım, belime sararım. Bu benim bileceğim iş. Hayırlı akşamlar.
Hayırlısı olsun hadi bakalım.
Hayırlı akşamlar arkadaş. Ne mollası ya? Molla Ahmet'miş. Ne mollası ya? Molla mı kaldı bu zamanda? Bunun filinde bir amı ben biliyorum. Ne bir bölük koyunu var, ne bir bölük kuzusu var. İşi yok, aşı yok. Belki de kuşu yok.
Ne mollası? Ver cevabını yolla. Yolladım işte.
Vay Bayram!
Hey!
Ulan sen neredesin orada? Eşek boşanmış bankan senin.
Ulan arkadaş ben çadırın içinde yerleşiyorum ya. Neydi ana?
Neredesin sen köpeğe tavuğu hoş de bakayım.
Köpek çaylı boğazına koyununa gitti. Kurt gelmiş koyuna bu sene kurt varmış arkadaş. Gel gel. Oo Bilal Ağa sen misin? Gel arkadaş gel. Gel oraya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin arkadaş.
Nasılsın bakayım?
Hoş geldin.
Dostum nasılsın?
Bilal Ağa öyle buyur bakalım. Öyle buyur gel. Gel.
Buyurduk ağam, buyurduk.
Gel arkadaş. Buyur. Hayrola Bilal Ağa? Sen ne işin var burada bu saatte ya?
Ya yaz geldi, yörüğün kurdu oynadı. Yargın kurdu. Ben yaylaya göçeceğim.
Biz de göçeceğiz ama biz Hıdrellez'den sonra göçeceğiz.
Ben şu işi oğlanla kızı bir yüz göz ediverelim.
Ne işi?
Senin kızı istemeye geldim ben.
Aa, arkadaş bu kız istemeye geldiysen bu benim bileceğim bir iş değil. Koca arıya soralım ben de işi.
Bir görüş bakayım.
Evveli çora soralım, sonra çocuğa soralım.
Bir görüş gel bakayım.
Koca arı guys!
Ben orada bekliyorum.
Oraya amacı baygala kan ora. Bu Bilal Ağa'nın bir derdi var. Bu Bilal Ağa oğlu Ramazan'a, koca bıyık Ramazan'a bizim Gülsün ister. Nahal edelim.
Herifi önce bir çocuğa soralım.
Sor bakalım, ben sordum ya. Kafasını emme basma tulumbay. Öyle diyor ya. Sor bakalım bir de bir cevap verelim.
Kızım Gülsün, seni ne amirler ne memurlar istedi. Varmadın. Senin küçüğün Hacca bile kocaya vardı, 3 çocuklu oldu. Kızım bir ağa var, oğluna seni ister. Ne dersin?
Ebi ana, ben babamın kocayı varacağım mı derim. Babam bilir.
Kız Gülsün, hadi hadi. Herif, bizim kız babam bilir diyor. Gene en iyisini sen bilirsin.
Koca arı ben bu Bilal Ağa'nın oğlu Ramazan'ı bilirim. Nahal biliyor musun? Bıyığı burma gibi.
Oğlum gel bakayım, öyle yakın gel bir.
Ensesi kile gibi. Göbeği de sele gibi. Görenler Allah için söylesin.
Oğlan ellerinizden öper.
Bu oğulluk adayının yaşını, kuşunu sormadık. Görenler Allah için söylesin. Bilal Ağa, oğlunu Ramazan'a, kızım Gülsün'ü verdim gitti.
Buyur ağam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Altın.
Altına alçayı da konuşuverelim bakalım sıcağına bu işi.
Ola. Arkadaş. Ben de altın alacak şimdi. Kuzu kırkımından sonra sorsak o zaman konuşsak olma mı?
Ola gönlünden geçen öyle bir ocağına fişle o şeyde bir bana bir açıklık getir.
Şimdi arkadaş.
Ona göre hazırlığıma bakarım ben.
Kızın kafasına öyle öyle 40 tane çelgi. 10 Osmanlı bir beşi bir yerde.
Ha.
8 çeğit bilezik.
Ha.
Altın olmak şartıyla.
Oğlum iyi dinle. Koca bıyık.
Dinliyorum.
Ha. Dinle, kulak ver, iyi kulak ver.
Bilal'a geri kalanını güzün konuşalım. Eşek kırağı yağdığından biz o zaman geliriz yayladan. Biz Hıdrellez'den sonra yaylaya geçiyoruz.
Hep göçeceğiz canım.
Ha, eşek bokuna kırağı ne zaman yağarsa biz o zaman geliriz yayladan. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ala geçeyim çift doğurdu. Balayı sütü yoğurdu. Ana beni. <laughs>
Gülsüm! Aa Gülsüm!
Hey baba!
Kız kızım Gülsüm, sen kocaya gidersen bizim kavlak öküzleri kim gütsün? Kara gözlü kuzuları kim gütsün? Ben hindi ağlayan mı oynayan mı?
Kim gülerse gülsün, isterse canavarlar yesin.